Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Sınıf arkadaşım hem de. Hem de mis gibi bir B S olacak mücevher. Altın. Elmas. Tamam yazmış bir de. Yenebilir miyiz acaba? Yanlış şarjda. Bu var. Baz var. mister P yok. Jackie var. Spike yok. Bull var. Carl yok. Oyundaki efsanevi kim? İlk efsanevi kim oyunda? Herkes birisi Spike'ler, birisi Crow, birisi Leon. Hangisi? Oyunun ilk efsanevisini söyleyeyim bana. Ben Leon diye biliyorum. Siz söyle. Of ne biçim aldık arkadaşlar. Tamam mister P gel buraya, mister P gel buraya, mister P gel buraya. Gel at bana oğlum. Bana niye atmadın ya? Gel lan buraya. Kanka hadi. Of öldürdü. Ama Spike nereden çıktı diye sormayın. Her yerden çıkıyor işte bize bir yer şey. Of ne biçim aldık be arkadaşlar. At bana arka. At bana be. At bana. Atamazsın sen. Canım sensin. Hadi be. At onu, at onu. Ya ulti. Öldün mü kanka be? Hemen gelin ya. Hemen gelin. Hemen gelin. Hemen gelin. Hemen gelin. Oo helal helal. Karı çok fena. Bana diye işaret yapacağım. Bunun simgesi işte. Lan Jackie ne yaptı öyle? Jackie'nin öyle aksesuarı mı var? Oo nasıl kaçamadım burada? Kanka sen öldür onu ya bir zahmet artık. Ne olur. Ya. Şimdi içinizden geçme vakti.
Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Ne olur be, ne olur be. Uzaklaş. At ultini. Helal be. Enano gol attı. Arkadaşlar, yıldız oyuncuyum. Tekrar oyna. Bakalım tekrar oyna deyince ne yapacaksınız arkadaşlar? Hayır dedi. Şimdi karakter değiştireceğim. Grom'u alacağım. Grom'un kostümü de yok bende.
I go now. Triangulation rocks the nation.
Var var yok var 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 yok var var var. Bunun kostümü yok var yok var var. Hatta şöyle bağırıyorum ki. Kırdım oraları.
Who is laughing at Grom now?
Şak tü tü tü. Telif yemem inşallah arkadaşlar.
Here comes the big
Hiç ölmedim arkadaşlar ama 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 şimdi öldüm. Ya o son saniye. Arkadaşlar son saniye be, son saniye.
I put you under my belt.
Son saniye nasıl olabilir?
Mission successful.
Hmm. Hadi. Öyle bir ultini atsın. Helal be. Oo, helal. Konuşuyorlar tabii.
I have four pots of happiness.
Çakal çakal konuşuyor sensin. Sana.
It is time for party. I will show you where lobsters spend winter.
Aga yıldız oyuncu olmam gerek. Çok iyi oynuyorum. Pearl mu? Bir koymuş. Atışlarından Pearl sandım. Şarkımda vardı ya. Daryl'ım yoksa ver bana Pearl. Burası girdiğim karakterim Miko. Miko yoksa ver bana Rico. Onlar yoksa getir bana Pearl. Yoksa ver bana Daryl.
One left hand.
At golü. Atarsın golünü. Yusuf Hamza gol attı. Yusuf Hamza helal sana. Helal be, helal be. Aynı anda aynı şeyi nasıl attık be? Evet, şöyle.
I am not in my own plate.
Biz de Gazali gibi o yetmiş bin kupa kasıyor, ben yirmi bin kupa kasarım. O yüz bin kupa kasar, ben bin kupa kasarım. <laughs>
More walking, less talking.
Bu arada Grom çok iyiymiş ya. Grom'u hiç sevmezdim. Bu turdan sonra aşırı sevdim.
I am teaching, but you are not learning.
Grom güzelmiş arkadaşlar. Siz sever miydiniz Grom'u? Güzel oynayanlar işte, güzel oynayanlar. Anladınız siz ha. Güzel oynayanlar iyi, iyi, çok sever tüm karakterleri. Ben de güzel oynadığım için. He, proyum ben, pro pro. O, emek verdik bu oyuna, emek emek. iki bin yirmide başladık lan biz bu oyuna, iki bin yirmide. Ne diyorsunuz lan? Bizim emeğimiz var bu oyunda, emek. Emek denen bir şey var. Lan ya. Lan nasıl? Nasıl atamadım? Arkadaşlar atamadım.
Back then we all had to suffer.
Ha, hadi. Aslında arkadaşlar Grom birden fazla kişiye vurabildiği için seviyorum ben.
Was written on
Hem birden fazla kişiye vuruyor hem de ultisi adamları öyle bir öldürüyor. Canı full bir kişiye bakın ne yapıyor.
Time for party.
Bum diye. Öldürecek lan neredeyse. Öyle bir güçlü ki. Bu gücü bir açıklasın biri bana. Shelly'yi öldürdü. Bak oyunun en güçlü karakterlerinden biri Shelly. Onu öldürdü. Bo'nun canının neredeyse hepsini bitirdi. Onu öldürdü şimdi. Bakın. Bakın şimdi. Sonra Bo'yu öldürdü. Şimdi lan Ulti. Gol. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl attım?
I go now.
Yataktan fırladım resmen.
I am teaching, but you
Uy, çok fena öldürdüm. Yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik. Yıldız oyuncu nasıl olamadım?
must be careful. Must be careful.
Babacı. Babacı. Arkadaşlar ya. Çok kötü bir şey oldu. Abonesizlik. Hastaymışım. Ne hastalığı biliyor musunuz? Abone yetmezliği hastalığı tabii ki. <laughs> Hastayım. Hiç abonem yok. iki yüz aboneli YouTube kanalı mı olur?
Careful.
Neredeyse iki sene oldu. Bir sene oldu neredeyse YouTube'a başladı. iki yüz abonem oldu. E, temizledim ben orayı, atarsınız ya. Nasıl atamadınız? Ya hadi Spike. Haydi öldürün ya. Öldürün lütfen.
Must be careful.
Helal lan size. Çok. Helal lan sana Yusuf'i. Atarsın. Atarsın. Oo, aborti. To doksan sekiz ben attım. Fena değil. Çok fena. Benden iyisi mi var? Ben oynadığımda Lola yoktu. Grom yoktu. Benim oyuna başladığımda Stu bile yoktu. Trabzonspor gol attı. Ünlem işareti. Maç bitti. Tekrar beş tane kazanma serimiz var.
Don't rush the horses.
Bir saniye dedim. Sen her saniye logonu mu değişiyorsun? Ben de şurayı bir değişeyim mi? Yok.
Tamam da bir saniye dedin durdun. Bir saniye dedin durdun. Karakter mi değişmemi istiyorsun? Ne istiyorsun? Hiçbir şey yok. Ee, hiçbir şey yok burada. Ne yapacağım ya?
I go now.
Arkadaşlar ya. Bir tane mi savaşçı güçlendiriyorum sadece ben şimdi? Bir. Başka? Nasıl? Hı. Hı. Benim kaç güç puanım var bilmiyorum.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar kaç güç puanım olduğunu biliyor musunuz nereden?
Hashtag haters.
Nereden bakılıyor ya? Ya halen gelmedi.
Clear the area.
Ya şuradaki şeyleri okuyorum. Ön kanası olanlar bir kaydı almak için özel olarak ayarlandı ama
I've got you in my sights. Sorry, didn't see you there. Ready for another?
İlk atlamak söylüyorsa. Ya of of.
Ready for another?
Gelene kadar ne yapacağım ben ya?
Did I really do that?
Max güçlü bir kıyafetiyle sahne arkasında çalışmaktan memnun olan Max seyirciler eğlendiren Max ve sorunun aksine gerçek sorunlara odaklanıyor.
Have a free taste.
Onun kendisini reklam veya ne şey yapmıştık. Aa. on yedi yüz elli altın beleş. Beleş arkadaşlar. Topluyorum ben bunların hepsini.
Refunds for everyone! I'm a coming, I'm a coming.
Come on, Spooky.
Bir saniye dedim iki bin yıl oldu be. Hazır ver ya, hazır ver.
Go now.
Çok merak ettiğim bir şeye bakacağım.
Check out my guns!
Colt Starr Park'ın gözdesi yakışıklılığı, karizması ve tabanca kullanma hünerleriyle herkesi etkilemeye başarıyor. Shelly hariç.
Oh, that's gotta hurt.
Ko <clears throat> Shelly harika bir bekçi, güven, güvenilir, güçlü ve av tüfeğinde çok yetenekli. Tüm gözlerin neden Colt'un üzerinde olduğuna bir türlü anlam veremiyor. Arkadaşlar part iki gelecek. Bay bay.